Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Akşamüstü civarları. Oğlaklarımız oyun oynuyor. Ben de bunu kay- ben de bunu kayda alıp göstermek istedim sizlerle. Ne güzel koşuyorlar ya. <laughs> Şu ikisi koşup duruyor. Tavuklarımızı besledim. Biraz sonra evlerine girecekler. Su içiyorlar bazıları. Oğlaklarımız hoplayıp zıplamaya devam ediyor. Böyle yanlarına doğru gidelim. Artık yavaş yavaş boy atıyorlar. Maşallah büyüyorlar. Öyle siyah olanları da gösterelim. Bunlar da kardeş kardeşe yatıyor. Kardeş değiller de kardeş gibi yatıyorlar. Bakalım yeni doğanları bulabilirsem tekrar göstereyim. Geçen fazla gösteremedim. Bunlar buradaymış.
Biri burada. Yeni doğan oğlan. Ha şöyle yatıyor, göstereyim yatırken. Hey! Kameraya doğru. Ötekiler yaramazlar, ben üstüme çıkıyor. Kameraya doğru şey yapıyorlar. Anneler almıyor, biz emdiriyoruz, peşimizde dolaşıp duruyorlar. Şşt, üstümü batırma. Öyle. Oğlun arasında yatıyor. İkisini bir araya koyayım. İkisini bir araya koyayım da öyle göstereyim. Aha işte yeni olan oğlaklarımız bunlar. Çok sevimliler maşallah. Allah-u Teala ayet-i kerimede diyor ki Kur'an-ı Kerim'de biz diyor yaratmayı en güzel şekilde ya yarattık. Biz diyor yaratmayı en güzel şekilde yaptık diyor. Gerçekten de bir damla sudan bu canlılar meydana geliyor. Gerçekten kusursuz, mükemmel bir sistem var kainatta. Ben Allah-u Teala'nın isimlerinden biri Haşr suresinin son üç ayetinde de geçiyor. Böyle şu şekilde göstereyim. Bunlar da arkamızdan gelen oğlaklar. Kendimiz tutuyoruz, anneler almadı. Daha doğrusu iyi bakmıyorlar. Beni annesi sanıyor bak. Ha, üstüme çıkıyor bak. Ayaklarını. Tavuklarımız bir aradayken onları da göstereyim. Biri burada. Bu geçen sene Orta Anadolu'nun tabiriyle bülleydi. Bülüştü. Şimdi tavuk oldu, yumurtluyor. Mart'ın sonu Nisan'ın başı gibi burka yatarsa altına yumurta koyacağız. İnşallah civcivlerimiz olacak o zaman da.
Tavuklarımız hepsi bir arada. Şansıma. Biz diyor yaratmayı en güzel şekilde yaptık diyor. Vallahüllezi önemli bir sure. Hemen buradan dilimin döndüğünce mealini de aktarayım. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Allahüllezi la ilahe illahu. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. Alimul gaybi ve şehadeti ve rahmanur rahim. Allah alimdir. O, o her şeyi bilendir. Rahmandır, Rahim'dir. Yani esirgeyendir, bağışlayandır. Vallahu lezî la ilahe illahu. El melikul kuddûsü's selamül mu'minül müheyminül azizül cebbarul mütekebbir. Allah, Allah'ın isimleri geçiyor burada da. Azim ismi, Azim ismi, Musavvir ismi. Allah'ın esmasının isminin en güzel isimler olduğu da surenin sonunda bizlere aktarılıyor. Tabi biz bize bildirilen kadar biliriz. Allah'ın isimleri sonsuzdur. Biz doksan dokuzunu biliyoruz. Hı-hı. Şöyle tavuklarımızı da göstermiş olduk. Oğlaklarımız bu şekilde. Evet. Arkadaşlar. Herkese tekrar hayırlı cumalar dilerim. Cumanız mübarek olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.